Merhabalar arkadaşlar. Bugün silme oyunu oynayacağız. Abi merhaba.
Merhaba Zeynep. Ne yapıyoruz bugün?
Silme oyunu oynayacağız.
Tamam, ilk kim oynayacak?
Ben.
Oyna.
Şimdi kaktüsleri iğnelerini silelim.
Aferin. Bunun bence şapkasını sileceğiz.
Evet, şapkasını sileceğiz arkadaşlar.
Rockçı oldu Zeynep.
Evet.
Reklam girdi.
Ama interneti kapattı.
Yine gidiyormuş.
Ben. Evet arkadaşlar, herhalde bunun gömleği.
Baleci oldu. Şimdi perdeyi sileceğiz bence. Evet.
Evet arkadaşlar, bunu sileceğiz. Gördünüz mü? Etleri paylaştılar.
Hiding. Hiding diyor. Ayıp ayıp.
Evet arkadaşlar. Ben buldum. Al abi.
Bence makyajını sileceğiz.
Hem makyajını hem kaşını. O kadar. Tamam abi.
Ben biliyorum onu. Onu silmeyeceksin.
Hayır, ben
Evet.
Evet arkadaşlar, ben buldum.
Kapının arkasında ayak var. Ama ayak bizi yanılttı.
Evet arkadaşlar. Abi herkes iki kere oynasın. Tamam. Evet arkadaşlar, bizden bir tane vazo istiyor ve yaptık. Ona vazo. Hatta biz yapmadık. Kendisi yaptı. Biz onu o yapamadı.
Gülen yüz oldu.
Biz yapamadık. O yapamadı. Biz ona yardım ettik. Tabii. Ama
Astronotmuş. Gözlüğünü, sadece gözlüğünü sileceğiz.
arkadaşlar şimdi ben de onu sileyim.
Nasıl buldun ya?
Evet arkadaşlar. Şimdi Evet arkadaşlar, bunu ben yapıyorum. Ve yaptım arkadaşlar.
Tam uyumalık oldu Zeynep. Şimdi burada ne yapacağız? Bunu silmeyi deneyelim.
Evet arkadaşlar. Bastı. Kamerayı sil. Sence kamera mı?
Hayır, bence elindeki silah.
Ay.
Aa, kameraymış.
<laughs> Çünkü ben bunu yaptım.
<laughs>
Altını.
Bence bunun altındakinin bunun da suyunu çizeceğiz. Lamba olacak.
Hayır.
Neden olmadı?
Ay ben yapayım mı?
Dur.
Bak bunu sil.
Ben yapacağım.
Sonra şimdi onları sil. Ama kapağı değil.
Neden olmuyor?
Ben yapayım mı?
Dur.
Ben yapayım abi.
Aa, sıra sıra silmemiz lazımmış. Bunu silelim. Kedi yine aç kalmadan hadi.
Ne olacak tabii bunu.
P olacak P.
Evet.
Bak bunu silmeyeceğiz. Nereye sileceğiz?
Tabii ki elindeki testereyi.
Neden bağırıyorsun?
Ver. Canım. Sil. Sil onu.
Aferin. Korsan yap diyor.
Bunu şey yap diyor. Bunu sil diyor. Öyle diyor işte. <laughs> Ben ne bileyim. Evet. Onu diyor.
Bu perdeyi silelim. Cadıymış. Vay senin şakacı seni. Bence tek ay kalacak.
Ben de.
Gezegenleri sil, ayı silme. Aa!
Abi orada ayı sil diyor. Sen.
İğrenç.
Ben de. Kendisi oynadı. Hayır hop hop. Benden niye alıyorsun?
Ayıp. Şimdi
Ne tabi bütün paraları sileceğim. Neyi olacak?
Ben biliyorum kabloları.
Ben de biliyorum. Ben de biliyordum.
Yeni nesil teknoloji.
<laughs> Doğru.
Ne yap? Ben biliyorum.
Ne?
Bunu sileceksin.
Ben de biliyordum.
Şimdi
Ben biliyorum.
ben de biliyorum.
Hayır. Hayır. Nasıl yapacağım söyleyeyim mi?
Ha, burayı sileceğiz.
Evet, 4 olsun aslında. Bak.
Tamam, sildik sildik.
Ne yapacağız?
O taşları sil.
Abi şimdi bok gibi olacak. <laughs> Ne yapacağız? Kuyruğunu silelim. Sil kuyruğunu. Hı.
Çok tatlı.
Evet. Çok tatlıymış. Ben biliyorum şimdi.
Şimdi dur.
Kafasını kafasını. Sen nereye siliyorsun acaba? Hanım.
Ben şekerleri silecektim. Yazıyı
Ben biliyorum ki. Ben sormama gerek yok.
Aa, kurt adam olacak.
Hayır, kurt kadın.
Ben izlemiştim videosunu.
Kurt kadın.
Kurt kadın işte.
Ne yapacağız? Çık çık çık. Uzay gemisi.
Zeynep elini buraya katma.
Hı hı. Niye?
Ses kötü gidiyor arkadaşlar.
Ama abi sen katıyorsun.
Perdeyi sil, vampir yok olsun.
Ben biliyorum. Ben videosunu izledim.
Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı.
Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Sizi öpüyorum. Görüşürüz.
Videomuza like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Sizi öpüyoruz. Görüşürüz. Bay bay.